Doğanşehir'in yarın akşam da yine bir program var. Bu defa da Doğanşehir'e bağlı 6 belediye başkanımızı biz burada canlı yayına alacağız. Onların yapmış olduğu hizmetleri ve yapmak istedikleri, yapamadıkları hizmetleri yine TVM ekranları aracıyla sizlere tanıtacağız. Ben şimdi konuklarımızla biraz sohbet edelim. Yine müziğe tekrar döneceğiz. Başta belediye başkanımız Cengiz Bey, hoş geldiniz efendim. Doğanşehir Belediye Başkanısınız. Herkes zaten tanıyor. Fakat şunu söyleyeyim, işte spor denince, kültür faaliyetleri denince ilk akla gelen siz oluyorsunuz ilçede. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim efendim?
Önce bu stüdyoyu bize hazırlayan, bu programda emeği geçen tüm TV Malatya ekibini canı gönülden kutluyorum. Özellikle gönül isterdi ki bu şu andaki canlı yayının kazamızda da izlensin. Oradaki insanlarımız da kendi çocuklarını izlesinler. Fakat sizinle görüşmemizde bunun da sözünü aldık. El birliğiyle beraber bu işi çözeceğiz. Bir yansıtıcıyla TV Malatya'yı da Doğanşehir'de izlettireceğiz vatandaşlarımıza. İşte yerel televizyonun olması bir ilçede çok iyi bir olay. Çünkü Malatya bizi ilgilendiren olay haberler de oluyor. Malatya çevresindeki tüm haberlerde vatandaşlarımız, Doğanşehirli vatandaşlarımız izlesinler, bilgi sahibi olsunlar. Tekrar canı gönül sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tüm TV Malatyalı arkadaşlara ve stüdyodaki tüm misafirlere hoş geldiniz diyorum. Sanatçı arkadaşlarımıza da başarılar temenni ediyorum.
Biz teşekkür ettik efendim bu düşünceniz için. Hasan abi zaten sizinle biraz sonra sahnede sohbet edeceğiz. Ben diğer konuklarımıza geçeyim. Evet, şu anda yine CHP ilçe başkanı Sayın Ali Uçar. Efendim siz de hoş geldiniz diyoruz. Doğanşehir programına geldiniz, konuk oldunuz. Sağ olun, memnun olduk. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Malatya TV'nin gerçekten Doğanşehir yöremize ilk olarak gelip röportaj yapan bir televizyon şeyi. Gerçekten duygulandık. Tüm Doğanşehirlerimizden beraber bu şeyi alınca hep beraber geldik. Yalnız gönül ister ki şu anda biraz önce başkanım da ifade ettiği gibi Doğanşehirler'de buradaki Doğanşehirleri izleme olanağı olsun ama ne yazık ki yok.
Belediye başkanımız biraz gayret gösterirlerse Doğanşehir tüm diğer belediye başkanlarımız, biz de evet, bu yayınları Doğanşehir'e daha net, daha güzel bir şekilde izleme gayreti.
Belediye başkanımız burada öyle bir söz verdi. İnşallah bu de, evet, onun için Malatya TV'ye özellikle de Ali Bey size bu programı hazırladığınız için emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür eder. Arkadaşlara başarılar dilerim.
Yine iyi akşamlar diyelim. Yine bir siyasi temsilcimiz Doğanşehir'in İl Genel Meclis üyesinde Doğanşehir'in temsilcisiniz. Siz Doğanşehir'in buradaki ildeki sorunlarıyla ilgili vilayete en yakın olarak sizler varsınız. Peki siz buradaki Doğanşehir'le ilgili bu program hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim? Nihat Bey.
Evet, Nihat Erdoğan, teşekkürler Ali Bey. Bu programa emeği geçen tüm arkadaşlara başarılar diliyorum, teşekkürler ediyorum. Ve yayın hayatınızda sürekli başarılı olmanızı temenni ediyorum. Bu mahalli kültürün genelde tanıtılması amacıyla yapılan bu katkınızın amacına ulaşacağına eminim ve çok da faydalı olacaktır. Yani Türk kültürüne faydası olacaktır. Sözlü ve yazılı, sazlı kültüre katkısı mutlaka olacaktır. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Biz de düşüncelerinize size teşekkür ederiz. Evet, tabii müzik denince Malatya'da Musiki Cemiyeti akla gelir. Yine Musiki Cemiyetimizin başkanı, tabii önceden şunu belirteyim değerli izleyiciler. İnsan biriler sormuşlar nerelisin diye, evlenmedim demiş. Tabii evlenmeyince de memleketin neresi olduğunu söylememiş. Sayın Aksun Acıklı doktorumuz da Doğanşehir'den evlendiği için, Doğan yenge hanım Doğanşehirli olduğu için bu programın, Doğanşehir programının bugün yayınlanacağını duyunca apar topar Doğanşehirlerle birlikte, herhalde yengenin korkusundan mı yoksa tabii ki <laughs> müziğe olan sevginizdendir mutlaka. Biz sizin düşüncelerinizi, nasıl olsa siz bu müziğin içindesiniz efendim. Biz de bir de sizin duygularınızı alalım efendim.
Sunucumuzun da söylediği gibi ben her ne kadar Malatyalı değilsem de senelerdir burada görev yapmamdan ve Doğanşehir'den evli olmamdan dolayı ben kendimi Malatyalı kabul ediyorum. Ve hemşerilerimle beraber olmaktan da çok mutluyum. Sevgili müzisyen kardeşlerimle özellikle müzikiyle uğraşmamdan dolayı beraber olduğum için de ayrıca sevinçliyim. Cemiyetimize ortak programlar yapmak dileğiyle arkadaşlarımla tanışma fırsatı bulduğum için çok sevinçliyim.
Bizim başkanım Musiki Cemiyeti'nin bir Doğanşehir'de konseri olsun, biz de TVM olarak bunun hakkını verelim efendim.
Tabii zaten sizlerle bu konuları daha ileride daha da geniş olarak gündeme getireceğiz, görüşeceğiz.
Burada.
Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Sözü müziğe bırakmak istiyorum.
Tabii.
İyi akşamlar efendim.
Teşekkür ettik hocam. Evet değerli konuklarımız, biz sizi böyle terletip bekletmeyeceğiz. Bir Turgay arkadaşımıza bir hareketli parça diyelim, hem hep beraber söyleyelim.
Kara çadır.